Herkese merhabalar. Sheriff Buffalo ekranlarına hoş geldiniz. Kingdom Come Deliverance iki yüz üçüncü bölümdeyiz. Evet, çok fazla görev var. Çok fazla hikayesi var bu oyunun. Gerçekten açık dünya oyunu. Bu yüzden maalesef gittikçe gidiyor. Yani çok uzun. Şimdi ne yapacağız bu bölümde? Bu bölümü, bu arada bu oyunu bitirmek istemiyorum. Yani bitmesin bu oyun ya. Gerçekten bitmesin. Sonsuz olsun bu oyun. Şimdi hırsızların kodu diye bir şey var. Bir görev var. Burada Kuttenberg'deki evlerin üzerinde bir takım hırsızların sembolleri var. Bunların anlamlarını öğrenmek zorundayım. Çenyek'in bana verdiği görevi ve hırsızların sembollerini Muşta'ya anlattım. Epey de ilgisini çekti. Başka bir şey öğrenirsem ona söylememi istedi. Tabi bu hırsızların sanırım çetesinin lideri Çenyek. Yani Çenyek'ten habersiz iş yapmamak lazım ama tam olarak emin değilim. Çenyek benden domuzu bulmamı istedi. Adam Kuttenberg'deki gizemli semboller hakkında bilgi edinmek için eski bir hırsız olan Heynek'i görmeye gitti ve hala geri dönmedi. Domuz kendi başının çaresine bakabilir ama gidip onu kontrol etmeliyim diyor Henry. Şimdi önce Çenyek'e gidelim. Çenyek nerede? Heynek'in evine gitmemiz lazım. Zaten bu görevi Çenyek'ten aldık. Hemen gidiyoruz. Evet. Heynek'in evine geldik. Heynek evine, evi sanırım burada. Bir girelim bakalım neler var burada.
Halt! Who's there? Oh, just you.
Lan! Ne oluyor burada?
Kurva, you really startled me there. You've got to help me.
God damn it, Hog! What have you done?
Ulan domuz, ne yaptın sen?
We won't get anything out of him now.
Artık ondan bir halt öğrenemeyeceğiz. Manyak herif. Manyak herif.
What the fuck happened here?
Ne oldu lan burada?
<laughs> Well, he had a fall.
Adam düştü. Emin misin?
Fall?
Kendisi mi yani? Kendi kendine düşüp bu hale mi geldi yani?
He just fell over all on his own and ended up like this?
On his own, honest to God.
Kendisi düştü, yemin ederim diyor.
Fell over and died right before my eyes.
Düştü ve gözlerimin önünde can verdi. Yok, bir de can verdi.
Oh, Jesus.
Oğlum adamı öldürmüşsün lan.
Tell me everything from the beginning.
Şimdi en baştan anlat bakalım bana.
Well, Čeněk sent me to go and ask about them symbols.
Çenyek beni semboller hakkında bilgi edinmeye gönderdi kibarca.
You know, polite like.
Ama bu kişi benimle kafa bulmaya başladı.
Only this bastard started fucking with me.
Devam et.
And what happened next?
He was laughing in my face, giving me all sorts of riddles.
Peki sonra ne oldu? Acayip bilmeceler soruyor. Gözümün içine baka baka kahkahalarla gülüyordu. Tepemin tası attı ve tokadı bastım.
So I lost it and gave him a bit of a Slap. Only he caught another one from the table on the way down and it ended up like this.
Ama işte herif kafasını masaya çarptı. Bak sen. Ve bu hale geldi.
Chenyek had a hunch this might happen.
Çenyek bunun olabileceğini sezmişti. Semboller hakkında bir şey bulabildin mi bari?
Did you find out anything about the symbols, at least, before this?
Yani bu olaydan önce. Öğrenebildin mi bu adamdan bir şeyler?
When I start seeing red, I don't ask no questions.
Gözüm döndü mü soru falan sormam ben. İyi halt ettin oğlum. İyi halt ettin. Olacak şey değil vallahi. Bir şey hatırlıyor musun?
Do you remember anything, at least? Anything?
Well, he talked to me in riddles.
Herhangi bir şey. Bana bilmeceli konuştu. Ben de ona çocuk değilim ben.
So I tell him I ain't no little kid, and to talk to me normal like.
Düzgün konuş dedim.
And then?
Sonra benim delilendiğimi anlayınca bana çok önemli bir parşömen göstereceğini söyledi.
When he saw the smoke coming out of my ears, he said he'd show me some important parchment, but that annoyed me even more.
Ama bu laf beni daha da kızdırdı.
Do I look like a fucking scribe?
Alim miyim lan ben? Diyor.
Was there something written on it?
Well, how should I know?
Üzerinde bir şey yazıyor muydu? Nereden bileyim ben? Bir tane tokat attım o kadar.
I gave him a slap, and that was that. Take a look at it yourself.
Kendin bak.
I reckon you got a better head on you.
Kafanın benden daha çok çalıştığına eminim.
He had some parchment on him.
Heinek'i arayalım. Sanırım burada gelmişken Groşen'i de alalım. Şunu da alalım. Al. Heinek'in mektubu.
Check his pouches.
Evet aldık. Bir okuyalım bakalım. Mektup nerede? Burada.
I can't read.
Okuduk.
Take a look.
Domuzla konuş.
So?
Okudun mu?
Yes, but unfortunately for you,
Evet, senin şansına o başka bir bilmeceymiş.
Della!
something about a vineyard and running water.
Üzüm bağından, şırıldayan sudan bahsediyor.
I can't make much sense of it.
Ben pek anlam veremedim.
The bastard! He's fucking with us even from beyond the grave.
Pis herif. Geberip gitti ama hala bizimle maytap geçiyor.
It's our only lead to find out anything about the symbols.
Semboller hakkında bilgi edinmek için başka ipucumuz yok.
Oh, I don't have the noggin for this shit, Henry. Chenyek has the quickest wit of all of us.
Aramızda en akıllısı Çenyek Henry. Ona gidip çözebilirsin.
If you can't crack it, you can ask him.
Kendin çözemezsen onu sorabilirsin diyor.
But please, don't tell him nothing about me.
Lütfen benden bahsetme. Burada olduğumdan bahsetme. Bu olaydan bahsetme diyor. Yani onu öldürdüğümden bahsetme diyor. Çenyek kızar tabi.
You won't come up with nothing new.
Gelmişken şu evi arayalım be. Dur bakayım. Gelmişken bu evi arayalım abi. Bak mis gibi başlık aldık. Aa.
Go and see if you can find.
Oo, bal şarabı da gömeriz. Güzel. Enerji arttırır. Şunu da açalım. Mahzen kapısı anahtarı bak.
This key's pretty rusty.
Bu anahtar epey paslı.
Can't have been used for quite a while.
Uzun süredir kullanılmamış olmalı. Maymuncukları da al abicim. Vallahi şunları alsak mı? Al satarız be. Satarız bu oğlu. Evet. Gidelim. Şimdi Çenyek'e gitmemiz lazım. Çenyek. Gel bakalım buraya. Çenyek. Nereye? Tam da şuraya gideceğiz arkadaşlar. Çenyek'e geldik.
Sounds like trouble to me.
Oğlum suratıma kapıyı niye kapatıyorsunuz? Manyak mısınız la? Kim kapattı onu?
If you're gonna yell at each other, do it somewhere else.
Evet Çenyek.
Good day to you.
Semboller hakkında. Bir bilmeceyle ilgili bana yardım eder misin?
Hynek gave Hogg a peculiar riddle, and we can't quite figure it out.
Old Greaser was known for those.
Yaşlı yağcının bilmeceleri ünlüdür. Söyle bakalım ne dedi sana?
Tell me then, what did he say?
A vineyard in the town.
Kasabada üzüm bağı mı? Tuhaf ama kim bilir.
Strange, but who knows?
Yine de orada.
And yet there it is, quite nearby, by the water that gushes.
İşte pek yakında. Şırıldayan suyun kenarında.
Now listen and try to keep your eyes open so that you can tell.
Şimdi dinle ve gözlerini açık tutmaya çalış. Böylece
Shortly after the midday bell, you'll find us where the shadow goes.
gün ortası çalan çandan hemen sonra bizi gölgelerin gittiği yerde bulabilirsin. Bana epey karışık geldi.
Sounds pretty mixed up to me. A vineyard.
Üzüm bağı mı? Kasaba dışındakilerini biliyorum ama bilmece kasaba içinde gösteriyor.
I only know the one outside of town, but Riddle mentions one inside of it.
Üzüm bağına benzeyen bir yer olmalı.
It must be something similar to a vineyard, and the part with the water might be a well, or maybe a fountain.
Üzüm bağına benzeyen bir yer olmalı. Sulu kısım, belki kuyudur veya bir çeşme. Şehrin tam ortasında bir çeşme vardı.
Well, thanks.
Bakacağız ona da. Elimden geleni yaparım.
I'll see what I can do.
Evet. Şehrin tam ortasında bir çeşme vardı. Sürekli karşılaşıyorduk ve sürekli bizden bilgi alıyordu yani.
Now you'll die!
Sürekli bakmamızı istiyordu oraya. Dur bakalım. Neymiş bakalım orası. Tam da şuraya gideceğiz herhalde. Neresiydi orası? Bakın. Şu kısımda. Evet. Üzüm bağı. Şarapçıların sokağındaki çeşme. Arkadaşlar tam da buraya gideceğiz. Ama bir dakika şimdi. Çanlar on ikide çalıyor. Tam on ikide çan çalar. Evet, çeşmemiz burası arkadaşlar.
Fountain?
Çeşme bu.
Where does the water come from?
Şırıldayan, akan çeşme bu.
Here, in the middle of the city.
Şehrin tam ortasında. Yani burada ne bulmamızı istiyorlar ki? Yağmala.
There's something here.
Garip kısa dize iki. Aldık. Dur bakalım. Ne alaka ya? Parşömenin burada ne işi var? Dur bakalım kitaplarda. Garip kısa dize. Hakiki bir alim ilham kaynaklarını korur. Burada üzerinde kuzey duvarının, kuzey duvarı, Sir Şövalye Tas von Kova e, nöbetçisi büyüyen şerbetçi otlarının. Ne alakalı? Artık tek yapabildiği bakmak bir kuyuya. Oğlum ne diyorsun lan? He, yani kuzey duvarı, bunun, buranın kuzey duvarı. Kuzey duvarı neresi? Kuzey duvarı neresi? Haritanın kuzey duvarı, bir dakika. Haritaya göre kuzey yukarısı. Yani şuranın tam kuzeyi. Yani şuranın tam kuzeyi şöyle. Oraya doğru bakacağız.
Heh. Şu yukarı bakın. Yukarı bakın, tam kuzey duvarı burası. Da çalan çan istiyor bizden. Öğlen olması lazım. Ama akşama geliyor. Biz yarına kadar beklememiz lazım. Bizim öğlene kadar beklememiz lazım. Öğlen on ikide çanlar çalar arkadaşlar. Öğlen tam on ikide çanlar çalar. on ikiye kadar bekleyeceğiz. Gölgeler bizi götürecek artık. Nasıl olacaksa. Gölgelerin gittiği yerde. Bakın şurayı gösteriyor. Ama çanların çalmasını bekleyeceğiz. Yani on ikiyi beklememiz lazım. Bir tık erken şey yaptım. Çanların çaldığı andan itibaren buranın kuzey duvarı burası mı? Kuzey duvarı bak orayı gösteriyor, görüyor musunuz? Burada bir yerde. Bu iki evden birisi. Ama çanlar çalmadı henüz. Çanları bekliyoruz. Dur bakalım biraz daha. Çanlar birazdan çalacak. Tam on ikide. Bak şu an bekliyoruz. Saat ilerliyor. Çalması lazım. Bir dakika, çalmayacak. Bir dakika. Evet. Buranın yansıması şu evi gösteriyor.
A fountain? Where does the water come from? Here, in the middle of the city.
Bir çanların bitmesini bekleyelim bakalım. Bakın şuraya gösteriyor. Şimdi de bak sağa doğru gidiyor. Gölgeler sağa gidiyor. Bittiği andan itibaren bitmesini bekleyeceğiz çanların. Bu eve nasıl gireceğiz ama biz? Yanda da bir ev var. Oradan da girilebilir aslında. Bitsin. Evet. Arkadaşlar çan bitti. Çan bitti. Tam da şurayı gösteriyor. Arkadaşlar ya burada ya burada. Helvacının kızında. Burada olmaz. Çanlar şurayı gösteriyor. Evet. Bence burada.
Bu kapı da açık değil. Burada olabilir. Burada olabilir.
Willkommen. Komm herein.
Burada olabilir. Şu arka tarafta olabilir mi? Acaba kilitli yerde olabilir mi? İşte emin değilim. İşte buradan geçmemiz için şu arkaya gitsek olmaz mı ya? Reis bir izin vereceğim mi be?
For something?
Bakma bana. Şuraya geçemiyoruz arkadaşlar. Geceyi bekleyeceğiz. Yani mecbur geceyi bekleyeceğiz. Geceyi bu içeride beklemeyelim yoksa iyi şeyler olmaz. Bence burada oturalım. Şurada oturalım, geceyi bekleyelim. Şöyle, çünkü kimse sizi görmemeli. Bir de kıyafetlerimizi değiş- değiştirelim. Çok fazla ses olmaması için. Mecbur geceyi bekleyeceğiz yani. Bayağı bir meşakkatli bir bölümmüş. Beklememiz gereken bir bölümmüş. Şöyle bir saat bire gelsin. Tamam. bire yakın. Artık şu kıyafetlerimizi de değiştirdik mi? Ses çıkarmayız umarım. Çok zor diyor ya. Kimse gelmeden burayı açmamız lazım. İşte bu kadar. Şuraya bir bakalım mı? Burada uyuyorlar. Kapat, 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 kapat. Sessiz olmalıyız. Çok sessiz olmalıyız. Harika. Şu kapıları kapatmamız lazım ki anlaşılmasın. Şurası neresi? Cık, burada değil. Şurada mahzen var. Sığınak gibi bir yer. Her meyhane tarzı yerlerde yani. Bak burası. Başka da bir yeri göstermiyor çünkü. Oyun yönergeleri iki yer vardı. En açık yer burası. Dur bakalım.
Nobody's opened this door in ages.
Epeydir bu kapıyı kilitli, kilit açmadı diyor. Aa, paslı bir... Biz, biz ne almıştık? Şu anahtarı almıştık. Farkındaysanız. Bakın, Heynek'in mektubun sırasında diğer kısmında neredeydi o? Mahzen kapısı anahtarı. Bu anahtardı burayı açan. Normalde o anahtarı almasaydık, Heynek'in evinden o anahtarı bulmasaydık bu kilidi aç ve aç kısmı gelmeyecekti. Sanırım burada gideceğimiz yer.
Oof.
Yes.
It's pretty
Musty in here. This is no regular cellar.
Şu kapıyı bir kapatalım. Kapıyı bir kapat. Bakalım neler var. İşte burada. Şunları da alalım da gelmişken. Çizimler içeren parşömen.
This must be it.
Bulduk, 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 bulduk. Şimdi geldiğimiz yerden mi çıkacağız? Mecbur. Mecbur çıkacağız oradan. Bir sev yapalım burada. Ne olur ne olmaz bir sev yapalım. Hadi bakalım. Geldiğimiz yerden çıkacağız. Kimseye görünmemeniz lazım. Hapse kadar yolu var. Şuradan çıkabiliyor muyuz? Yok. Geldiğimiz yerden geri çıkacağız mecbur. Açalım. Kapat. Şu arkadan bir bakalım çıksak. Önde muhafızlar olabilir. Bahçeye çıkıyordu bu çünkü. Çıkalım abicim. Gel. Kimseye söz ettirmeden, kimseye görünmeden çıktık. Harika. Kimse de bizi görmedi. Müthiş. Müthiş bir iş yaptık. Şu an muhafızlar bizi görmemesi lazım ya muhafızların. Şimdi ne yapacağız? Gideceğiz. Şu kısma. Nereye gidecektik ki biz? Hırsızların sembollerini bul. Daha okumadık ki biz onu. Çizimler içeren parşömen. Yes. Ne diyor? Sembolleri muştaya kopyalat. Henyek'e dön. Ona anlat. Yani görev sırasında bir dakika görevde hırsızların notları adı altında belirdi bize. Bunu kendimize mi kopyaladık? Bu görev olduğu için ata taşıyamıyoruz. Şimdi gidelim. Nereye gideceğiz? Tam da şu kısma gideceğiz. Acaba onlara bir şey bulamadığımızı söylesek nasıl olur? Çünkü ileride o parşömen bize yarayabilir. Çünkü valiye biz bun, bunları ispiyonlayacağız. Bu hırsızları ispiyonlamamız lazım. Elimizde bir belge olması lazım. Yani o şekilde de düşünüyorum. Yani yapsak mı? Onları, onlara bu parşömeni versek mi, vermesek mi? Versek ne olur, vermesek ne olur? Bunun düşüncesindeyim şu an. Ama sabah olsun. Bakalım neler olacak. Ya da sabah olmadan ben bu görevi bitirebilir miyim ona bakacağım. Evet, Heynek bekliyor burada. Konuşalım bakalım Heynek'le.
Day to you.
Muşta sembolleri istiyor mu diyeceğiz.
I talked to Knuckles about the symbols.
Muşta semboller hakkında konuştum Muşta'yla.
Let me guess. He wants to use them to get rich.
Well, yes, actually.
That's Knuckles for you.
Muşta sana göre öyle ama bence sonunda sadece kendini düşünmek yerine büyük bir resme bakmanın daha iyi olduğunu anlayacak.
But I think he'll eventually understand it's better to think of the bigger picture than just himself. Nevertheless, until you find something out about the symbols, come and see me directly.
Bununla birlikte semboller hakkında bir şey bulana kadar gelip doğrudan beni gör diyor.
I reckon.
Çenet'le konuşalım bakalım.
Welcome, Henry.
Semboller hakkında.
I've deciphered the meaning of the symbols.
Onları deşifre ettim.
Fantastic! How do you manage that?
Muhteşem, nasıl becerdim bunu?
Well, it was pretty confusing.
Biraz kafa karıştırıcıydı ama sonunda eski hırsız sığınağını bulmayı başardım.
But in the end, I managed to find the old thieves' hideout.
And what about Hogg?
Peki ya domuz? Şimdi Heineke'yi öldürdük dersem sıkıntı. Yardım etti.
He helped me find it, in his own way.
Bulmama yardım etti. Kendine has bir yolla.
Great! He may be thick as a fence post, but his heart's in the right place.
Kas kafalının teki olabilir domuz ama temiz kalpli adam.
All the symbols are on this parchment.
Tüm semboller bir bu parşömenin içinde, üstünde.
Let me see. I'll copy them. These will come in handy. Imagine the look on Sigismund's face when his rich friends in the city start running out of silver.
Onları kopyalayacakmışız. İşte burada.
Here they are. I'm glad I could help.
Tunnel markings. Great! And I saw this symbol for riches on the house right next door. You can go and check it out if you want.
Do you have any more work for me?
Not just now, but something's coming.
Benim için başka bir
I'll send for you when the time's right.
iş var mı dedi. Yok, ilerleyen zamanlarda şey yapacağız.
It happens. Just watch where you're going next time.
Şimdi Muşta ile konuşalım. Kopyalamıştık ya.
I found out the meaning of the symbols.
Sembolleri anlamını buldum.
I knew I could trust you.
Sana güvenebileceğimi biliyordum.
Let's hear it.
Söyle bakalım. İşte burada.
Here they are. You see these drawings?
Bu çizimleri görüyor musun?
This means there's something valuable.
Değerli bir şey olduğunu gösteriyor.
Here's a fence who buys stolen goods.
Burada bir hırsız tüccarı var. Burada da bir yeraltı tüneli.
Here, an underground tunnel. And this means they'll let you sleep in the hay.
Ve bu da samanlıkta uyumana izin verecekleri anlamına geliyor.
Thanks, Henry.
Sağ ol Henry. Artık kör gibi dolaşmayacağız.
No more walking around blind. This'll make us rich.
Bu bizi zengin edecek.
It was good to see you, Henry.
Harika. Ve bitti arkadaşlar. Ve bitti. Harika. Şöyle bir sabaha uyandık. Harika bir köy. Yani Kuttenberg küçük bir kasaba. Daha doğrusu büyük bir kasaba. Yani normal köylerin bir tık üst versiyonu. Evet, bir sonraki bölümde kaldığımız yerden tam da buradan devam edeceğiz. Şimdilik benden bu kadar. Bay bay.
Blessings to you.